Evet.
Ersun Yanal'la bir dönem birlikte futbol oynadınız. Ee, Ersun Yanal'la ilgili bazı iddialarınız var. Bunları bize anlatır mısınız?
Ersun Yanal kısa dönem askerlik yaptığı için o askerlik bittikten sonra ikinci devre geldi. iki üç ay kaldı. Kadroya girmedi. Bu adam Nazillispor'dan ayrıldı. Gittikten sonra aradan zaman geçti, böyle bir üç dört ay geçtikten sonra Alanyaspor'un idarecilerini benim evime ki yirmi plakalı beyaz bir Taunus'tan geldi evime gece saat on iki gibi. Ersun Yanal arabanın içindeymiş, benim haberim yok. Üste iki tane yönetici geliyor. Onlarla yönetici olduğunu bilmiyor. Aracı, aracı. Biz diyor Alanya'dan geldik diyor. Siz bu oynayacağınız maçta diyor iki tane gol yiyeceksin. Ertesi sene Alanyaspor'a kontu garanti transferini yapacağız diyorlar. Bu kadar da para vereceğiz. Ben adamı odaya aldım ondan sonra. Odada aşağı yukarı kırk beş sene yakın muhabbet. Adam beni ikna edemeyince senin bir takım arkadaşın Ersun Yanal aşağıda arabada oturuyor dedi. Ersun dedim seni Ersun'la konuşturalım. Aşağıya iniyoruz. Arabanın ön koltuğunda oturuyor. Ben Ersun diyorum ki sen, ben hatta adamlara diyorum ki siz benim Ersun Yanal benim arkadaşım olamaz. Bana böyle bir kirli teklifi getir. Ersun benim arkadaşım olamaz. Aşağıya iniyoruz. Ersun Yanal arabanın içine göre tükürüyorum.
Kaç yılında oldu bu Nedim Bey?
seksen altı seksen yedi sezonu.
seksen yedi sezonunda Nazillispor'da Ersun Yanal'la birlikte oynarken Ersun Yanal maç satmak için Alanyasporlu yöneticileri siz, sizin evinize getirdi, doğru mu?
Aynen. Ve Ersun Yanal Nazillispor'un futbolcusu kadroya girmekten sonra bu artık bu şike olaylarını, pazarlama olaylarına giriyor bu adam. Biz maçı iki bir kazandık. İkinci adamlar ikinci gelişini Ersun Yanal'ı getirmediler. Uyandılar işi. Ve evi etrafa polisler tertibat aldı. Adamları yakalattık. Mahkemeye çıkıldı. Bıraktılar. Ve ondan sonra olan bana oldu bak.
Peki
Olan bana oldu. Ertesi sene yönetim değişiyor. Adamlar bana diyor sana para vermezsen maç satmadın. Ekmeğimizden olduk. Benim bir sene kaldı şu. Ben ailemden koptum, ayrıldım. Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesini. Benim bütün futbol hayatımı bitirdi o adam. Ben size evet bak şerefim oğlum üzerine yapıyorum.
Ersun Yanal mı bitirdi?
Bak ben Türkiye'de araştırsınlar ya kaleci nedir, nasıl bir kalecidir? Ben hiçbir yerde yedek kalmadım. Çıkar. Ben de ifade verdim. Dedim böyle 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 Ersun Yanal işte Alanyaspor'dan bana maç satmak için şike teklifinde bulundu. Ben de o ifadeyi verdim. Adamları e, ceza yok ki. Adamları bıraktılar gittiler. Olay öyle kapandı gitti. E, avukatını gönderdi. İstanbul'un avukatını gönderdi benim. Gittik Kuşadası'nın Yaylaköy'de adamlarla yemek yedik. Adamlar bana dedi ki, avukat dedi ki çıkıp bu saatten konuşma. Konuşsa eline gelir. Bir sadece bir iş bulalım. Benim dedim işim var kardeşim. Ben iş istemiyorum dedim.
Konuşma dedi, biz sana iş bulalım, doğru mu?
Evet doğru. Ersun Yanal konuşulacak bir adam değil. Türkiye'de düzgün insanlar kulüplerin başına gelmiyor. Nerede sahtekar var? Onlar geliyor. Ersun Yanal bana kimse anlatmasın. Ben ona hodri meydan çektim kardeşim. Ben buradayım dedim. Çık gel dedim ya. Sen kimle geliyorsan gel dedim. Benim hayatımı bitirdin. Kimle geliyorsan gel dedim kardeşim. Gelemez abi. Gelemez. Karısı paralar dağıttı kardeşim. Cafer bunu çocuk açıkladı. Manisa'da kadro dışı oldu. Karısı paralar dağıttı ya. Karısı paraları dağıttı evinde ya. Bak Trabzonspor'un başkanı var ya.
Evet.
O adam o adam ee, çok farklı bir adam.
Ersun Yanal
Temiz futbol diyorsun, bas bas bağırıyorsun her yerde. Her konuşma. Temiz, e, pisliği getiriyorsun. Ben şimdi sorarım o Trabzon'un. E, şimdi herkes çıkar uğruna bir şeylerini satıyor. Şerefini satıyor, kişiliğini satıyor. Para gelsin diye. Hayat her şey para değil kardeşim. Akşam yattım ben sabah çıktım, Allah'ım diyor şükürler olsun. Şimdi Trabzon başkanına ben sorarım ya, gelsin merhaba. Sen ne ya? Bas bas bağırıyorsun. Dürüstlükten bahsediyorsun, şereften bahsediyorsun, düzgün futboldan bahsediyorsun. Takım başına getirdin hocanın, bir araştır bakalım ya kişiliğini kardeşim. O zaman söylediklerinden, söylediklerinden şeyin, koskoca Trabzon başına Türkiye en büyük Fener'de adam geçen sene hocalık yaptı. Ne oldu? Gönderdiler. Burada bir tezat var, tezat, tezat. Öleceğim gideceğim, ben ondan önce ölürsem onu o cehennem ve cennetin onun kapısında bekleyeceğim ben. Benim hayatımı çünkü bitirdi kardeşim, bitirdi. Hayatta bunları hak etmedi. Eşim de hak etmedi, çocuğum da hak etmedi.